Evet sevgili, sevgili seyirciler, selam arkadaşlar, ben mykeylogger. Tekrar yazayım. Arkadaşlar bugün size durum beğendirme, sayfa beğendirme, video ve foto beğendirme ve diğer tokensiz uygulamaları kullanmayı öğreteceğim. Arkadaşlar linkimiz bu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar en üstte görmüş olduğunuz link durum beğendirme linkimizdir. Arkadaşlar linkimizi giriyoruz. Herhangi bir şey yazalım. Deneme. Görmüş olduğunuz gibi deneme yazdım. Arkadaşlar tabi aşırı bir beğenme gelmeyecek ama hiç beğenmekten daha iyidir. Arkadaşlar en üstteki linkimize tıklıyoruz. Sayfamız yükleniyor. Arkadaşlar Access Token almak için tıklıyoruz. Arkadaşlar size bu çıkmazsa yükle demeyin. Tamam arkadaşlar, Access Token'imizin C T R L C yapıp hepsini alıyoruz ve gönder diyoruz. Biraz profilimizde duralım. Deneme. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada en son paylaştığımız durum gelmiştir. Birkaç saniye önce yazan yere tıklayıp F R iki yüz seksen post ve burada paylaştığımız durumun ilk numarası yazıyor arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Bir tane mal arkadaşlar burada yorum yapmış. Arkadaşlar yapıyoruz ve beğeni çekimine başlıyoruz. Arkadaşlar çok aşırı kişi beğenmeyebilir ama beğenecektir inanın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kişi beğendi ama o tokensiz uygulamalar. Tokensiz uygulama. Otomatik. Tıkla. Access Tokens. Bak arkadaşlar, Access Tokens'imizi gönder diyoruz.
Arkadaşlar yine geldi görmüş olduğunuz gibi. Beğeni çekimine başlıyoruz. O zaten otomatik numaramızı öğrendi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi beş kişi oldu. Arkadaşlar bir de bunu Türkler beğendiği için birazcık daha iyi oldu olur arkadaşlar. Sürekli sürekli yapabilirsiniz. Arkadaşlar daha beğen beğeniyorlar. Zaten görmüş olduğunuz gibi beş kişi beğendi. Arkadaşlar sürekli böyle uğraşamam diyorsanız arkadaşlar bu siteyi çoğu kişi bilmiyor ama çok iyi bir beğeni sitesi. Arkadaşlar videonun altına bütün linkleri koyacağım. Evet arkadaşlar, sitemize girdik. Get Access Token diyoruz. Profilimizde duralım arkadaşlar. Access Token'imizin A A ile başlayıp Z D ile biten kısmını kopyalıyoruz arkadaşlar. Kısacası şöyle. Arkadaşlar böyle başlayıp Z D ile biten. Arkadaşlar Access Token'imizi aldık. Gönder. Arkadaşlar bekleyelim biraz. Arkadaşlar evet, Welcome Furkan Kömürcü dedi. Şimdi arkadaşlar burada yine görmüş olduğunuz gibi üç dakika önce yazıyor arkadaşlar. Tıklayıp ilk numaramızı kopyalayıp yapıştırıp auto like diyoruz. Arkadaşlar bunda yirmiyi geçer, yani yirminin altında kalmaz beğenileriniz. Arkadaşlar tekrar linkleri göstereyim ben. Arkadaşlar iki tane linkimiz var. Durum beğen freeiz nokta com daha sosyaldir. Daha çok etkinlikler var.
Bakalım arkadaşlar, yedi kişi oldu, bekleyin. Biz ana sayfamızda gezip bekleyelim arkadaşlar bir süre. Arkadaşlar bunu on dakika aralıklarla yapabilirsiniz. Ya da tarayıcımızı kapatıp açarak yapabilirsiniz. Beklemek istemiyorsanız. Linklerimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beğeniyorlar şu an. Arkadaşlar bunlar beğeniyor. Ayrıca şu piçin orospu çocuğu tövbe tövbe ya. Arkadaşlar bu yetmişe seksene kadar sürebiliyor bazen. Her zaman değil ama bazen. Arkadaşlar öncelikle ben sayfamdaki durumları da göstereyim. Öncelikle beğenmenizi isterim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış bir kişi, elli altı ve yetmiş üç doksan dört gibi ciddi rakamlar çıkabiliyor arkadaşlar. seksen dört falan filan işte. Arkadaşlar ayrıca sizden şey bir teşekkür alarak sayfa sayfayı beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Videonun altına link koyacağım.
Olmuştur bayağı. Bakalım. Arkadaşlar şu an otuz üç kişi oldu. Belki daha artabilir ama. Evet arkadaşlar. Daha beğeniyor. Daha işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha beğeniyorlar. Onlar beğeni kalsın arkadaşlar.